Yani o nasıl öyle bir açılımsa ben Mustafa Kemal askerliyim demek de Türkiye Cumhuriyeti'ne göz diken, yan gözle bakan, toprağını talep eden ya da vatanına milletine kasteden adamları Türk milletinin Mustafa Kemal askerleri olarak biz buradayız demek demektir.
Orada bu konu konuşuldu.
Bakın o nasıl öyleyse bu da böyle.
Burası
Yani ona bir şey yapmıyorsan buna da bir şey yapmayacaksın.
Silahlı Kuvvetler'de, hayır, kıyas yanlış bir kıyas.
Hayır, kıyas doğru kıyas.
Silahlı Kuvvetler'de Mustafa Kemal'in ismini kullanan, Atatürk'ün ismini kullananlar genellikle muhafazakar kesimi saf dışı etmek ve muhafazakar kesimi silahlı kuvvetlerden ayırmak maksadıyla bir ritüel olarak kullanmışlar.
Hayır, böyle bir şey yok. Bu arada ben bir konuyu yani kapatmak istiyorum.
Lütfen kapatacağım çünkü.
Fazla uzun şeyse ben bir de şunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Şu an ben şehitliğe gittiğim zaman orasını
Son sözünüz olacak.
Kapatacağım artık.
gelincik tarlası derler askerler. Çünkü oradaki şehitlerimiz hepsinde Türk bayrağı vardır.
Evet.
Ve ben o insanlara destek olmak amacıyla bugün biz onların yalnız olmadığını ve bir karşı cevap vermemiz lazım.
Hı hı.
Yani sessiz kalmak ya da suskun kalmak değil de şöyle sessiz bir eylem yapabiliriz diye düşünüyorum. Ben yanımda bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını getirdim.
Şimdi buradan hı hı. Evet.
Bugün Türkiye bizi izleyen herkese şunu söylüyorum. Balkonlarına çıkıp Türkiye Cumhuriyeti'nin sahibiyiz ve bayrak olarak biz gelincikler tarlası olan askerlerimizin, şehitlerimizin yalnız olmadığını ve bu vatan için, bu toprak için, bu kan üzerinde nasıl kan varsa gökyüzünde ay yıldız olduğu sürece bu Türkiye Cumhuriyeti ilelebet muhafaza ve müdafaa etmekle yükümlüyüz ve o şehitlerimizin emanetini korumak zorundayız.
Şimdi bu tamam bayrağımıza saygımız müddet. Eylem yapamıyorum. Tabii ki şehitlerimizin yanındayız. Tamam. Tamam. Peki şehitlerimize bu sizin
Ben de Türkiye Cumhuriyeti halkına sesleniyorum. Bu şehitlerimizi yalnız bırakmayın. Eğer beraber askerlik yaptıysak bu şehitlerimiz, bu adamlar, hayır ben bunu söylüyorum.
şehitlerimizi hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Siz öyle bir söylem söylüyorsunuz ki hayır ben buna hayır lütfen kusura bakmayın burada müdahale etmek zorundayım.
Ben bunu buraya koyuyorum.
Bayrağımız da kutsaldır.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türkiye
Şehitlerimiz de
Şimdi hepimiz o zaman birer Türk bayrağı da bizi alalım içeride varsa.
Cumhuriyeti Devleti'ni yalnız bırakmayacağız.
Keşke evde benim evde 20 tane falan var.
Ben vereyim size hediye olarak bunu. Benim de var. Şu an bayrak asılı Türk.
Dolayısıyla bundan sonraki program
Benim evimde bayrak asılı şu an. Görev Türk milletine
bayrak yok.
arabamda da var zaten.
bırakıyorum. Türk milletinin vicdanına bırakıyorum.
Bundan sonraki programda bundan daha
Ya siz eylem dediğiniz zaman yani yayını
Hayır, bu kötü bir eylem değil.
büyük bayrak getirirsem
eyleme alet
Türkiye
ben daha öne
ediyorsunuz yani. Şu anda olmaz bu.
Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarına sesleniyorum.
geçeceğim herhalde. Böyle bir
O bayraklar, gelincik tarlalarını evlerimizde de görmek istiyorum.
Bakın Murat Bey size saygım bak konuk olarak saygım çok sonsuz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin haklı oluşunu görsünler. Dik duruşunu görsünler diye söylüyorum.
Bakın konuk olarak saygım çok sonsuz.
Ben de teşekkür ederim.
Ama eylem lafınız çok yanlış.
Hayır, kötü bir eylem değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin şehitlerimizin yalnız olmadığını.
Bakın hayır kötü bir eylem noktası değil bakın.
Hayır ama Türkiye'de ne bakın Murat Bey, Türkiye'de ne muhalefet bakın.
Biz ne muhalefet ne iktidar hiçbir zaman şehitlerin kıymetini bilmemezlik yapmadı ki.
Ne muhalefet, ne iktidar, ne de Türkiye'deki halk hiçbir zaman için şehitler için asla olumsuz bir cümle kurmaz.
Tamam. Bunu gösterelim diyorum ben de o zaman.
Şehitlerine
Tamam gösteriyoruz.
Bayraklarımızı asalım. Kötü bir şey değil yani.
Her türlü şekilde gösteriyoruz.
Ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkese şunu sesleniyorum.
Her türlü şekilde gösteriyoruz. Hepinize katılımınız için
sahip
Türkiye Cumhuriyeti
teşekkür ederim.
çık ama sahip çıkalım diyorsunuz da sahip
şehitlerine sahip çıkalım.
Lütfen yok
çıkalım.
Siz de bayraklarınızı asarsanız sevinirim.
kapatıyorum artık.